Başkanım. Evet. Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Faz birdeki ilk alçı kuyumuzun leaching yaptığımız, çözme işlemini yaptığımız istasyonumuz. Ee, ilk fazla kullandığımız yirmi sekiz inç borunun, yani su hattının e, altı kalmaması adına biz buradan hemen işleme çözme işlemi.
Evet.
İstasyonumuz için iki bin metreküp, ikinci hattımız için kapasitesi on bin metreküp. Yani yıllık yaklaşık yetmiş beş milyon metreküp su alıyoruz sürekli olarak. Her
Çevre şeyinde olduğu için su dışında bir sıvı akışkan kimyasal kullanma ihtimali var.
Evet. Evet Arif, biz hazırız. Evet, hepinize iyi bayramlar diliyorum. Yani bayramda tatil olması lazım.